Şuna inanıyorum ben. Bir şeyi isterken ne kadar temiz niyetle isterseniz ve o hayalden vazgeçmezseniz o hayal size gelebileceği, sizin için iyi olan en iyi versiyonuyla size hediye ediliyor. Bazı şeyler olması gereken şekliyle, olması gereken zamanda size gelir. Ne öncesi ne sonrası. Ben bedduaya inanmıyorum. Çünkü bedduanın size kötülük yapan birine bile bazen beddua etmemeniz gerektiğine inanıyorum hatta. Çünkü bedduanın o karşımda bana zarar vermeye çalışan kişiye bir etkisi olacağına inanmıyorum ama benim kalbimi kirlettiği kesin. Benim kalbimi, ruhumu kirleten hiçbir şeyin de bana bir faydası olmayacak. Yaş olgunluk belirtisi değildir. Hangi yaşa gelirse gelsin bazı insanlar olgunlaşmamıştır. Yaşını başına almıştır ama olgunlaşmamıştır. Bu hayattan bir ders çıkartmamıştır. Doğru yoldan hiç yürümemiştir. Şimdi siz bu insanları doğru yola uğraşsanız da belki ilham da olsanız bazı insanlar yanlışlardan beslenir. Siz kendinizden sorumlusunuz. Kendi içinizden, kalbinizden, düşüncelerinizden sorumlusunuz. Siz içinizi böyle kötü insanlar için kirletmeyin. Sizi üzen, kötülük olmasına da gerek yok. Sizinle ilgili kötü düşünen, ağzından sizinle ilgili bir kötü kelime çıkan birileri varsa unutmayın ki bu hayatta herkes aklından geçen, kalbinden geçen, dilinden çıkanla sınanır. Aklınızdan, kalbinizden geçen en küçük kötü düşünce misliyle size dönecektir. En küçük iyi düşünce de yine misliyle size ödül olarak gelecektir. Bu yüzden kalbinizi ferah, içinizi temiz tutun. Selamlar. Geçen hafta video çekemedim. Çünkü benim için çok güzel, hareketli bir haftaydı ve fırsatım olmadı çekmeye. Yani sırf video atmak için de böyle iki ara bir derede bir video çekmek istemedim açıkçası. Çünkü aslında attığım her videoda bir şey anlatmaya çalışıyorum ve bir amacı var. Samimi gelmeyecekti bana bunu yapmak. O yüzden de yapmadım. Şimdi bugün fırsat bulmuşken hava yine bulutlu ama aşırı sıcak bir yağmur sıcağı var. Nem var. <laughs> Ve fırsatım varken size ne bir şeyler paylaşmak istiyorum. Bu haftalarda benim için gündem olan iki önemli konu var. Birincisi ilahi adaletin benim açımdan tecelli ettiği günlerdeyim. İkincisi de hayallerimin hayal ettiğimden bile güzel bir şekilde gerçekleştiği günlerdeyim. Böyle olunca da aslında biraz bu konulardan bahsetmek istedim. Çünkü fark ettiğim bazı şeyler var. Şimdi hayallerimin evet gerçekleştiği bir günlerdeyim ve bundan bir süre öncesine baktığımda, bu hayalleri kurmaya başladığım zamana baktığımda bayağı bir önce, hatta bir yıl kadar önce belki bu hayalleri kurmaya başladığımda Hep derim ki hayal kurarken mütevazı olmayın, mütevazıya gerek yok. Yani uçsuz bucaksız olsun hayalleriniz. Çünkü o hayale giden yol da çok güzel. Orada edindiğiniz deneyimler de çok güzel derim ama ben bir tık sanırım o yol üzerindeki negatifliklerden etkilenmişim ve hayalimi birazcık böyle kısmışım. Korkmuşum çünkü hayal kırıklığına uğramaktan. Bu yüzden de şu an gerçekleşen bu hayalimin belki böyle binlerce binlerce versiyonunu ben gözümün önüne getirdim, canlandırdım, dilek diledim, çok istedim. Ama hiç, hiç emin olun ki şu an gerçekleşen kadar güzel bir versiyonunu ben gözümün önünde canlandırmamışım. Hep bir şekilde dilek dilemişim, hep bir şekilde şu şu şeklinde olursa, bu şekilde olursa falan bunu hep canlandırmışım ama hiç bu kadar bana iyisiyle geleceğini bu hayalin düşünmemişim. Şimdi baktığımda şunu fark ettiğim zamanlardayım. Aslında daha önceden de bunu bilirdim. Demek ki birazcık bu düşünceden uzaklaştığım şeyler yaşamışım. Tekrardan bana hatırlatmış oldu. Şuna inanıyorum ben. Bir şeyi isterken ne kadar temiz niyetle isterseniz ve o hayalden vazgeçmezseniz o hayal size gelebileceği, sizin için iyi olan en iyi versiyonuyla size hediye ediliyor. Ama bu demek değil ki çabalamamak. Hayır, tam tersi. Ben bu geçen süreye baktığım zaman çok çaba, çok sabır görüyorum kendimde. Hatta yani yoluma çıkan belki bir sürü engel oldu ama o engellerde de durmayıp devam ettiğimi görüyorum. Ve sonucunda da aslında şu anda o gelen şeyin bana bu çabaların, bu sabrın, bu vazgeçmeyişin bir hediyesi, ödülü olduğunu düşünüyorum. Ya şu an mesela hislerimi anlatamıyorum. Aslında bu hayali kurarken bile hani bir şeyi istersiniz ve onu düşündüğünüzde içiniz kıpır kıpır olur, mutlu olursunuz ya. Bunu çok yaşamıştım ve şu an bunun bu gerçek versiyonuyla karşılaşmak beni aşırı derecede mutlu ediyor. Ama şuna da inanıyorum. Dilek dilerken bile kimseye zarar vermeden bir dilek dilemeniz gerekiyor. Ben bu hayali kurarken İçimden gelen en saf, en saf duygularla kurmuşum. Gösterebileceğim en temiz çabayı göstermişim ve bu konuda içim o kadar rahat ki. O kadar rahat ki. Aslında bu hayal gerçekleşmeseymiş de belki ben elimden geleni yaptım diyebilirmişim. Üzülür müydüm? Muhtemelen çok üzülürdüm ama en azından ben çok uğraştım diyebilirdim. Şu anda karşılığını alıyor olmak tabii ki beni çok mutlu ediyor. Şuna inanıyorum ki hepimizin kurduğu hayallere giden yolda bir sürü engeller çıkıyor karşımıza. Hepiniz yaşıyorsunuzdur. Vazgeçme noktasına her biriniz geliyorsunuzdur. Ama aslında sanırım olay şu. Şimdi o hayale giderken bir sürü şey yaşadığınızda, doğal olarak bir sürü şeyle de savaşmak zorunda kaldığınızda bir sürü deneyim yaşıyorsunuz. Bir sürü şey öğreniyorsunuz. Ve aslında o yaşadıklarınız ve onlarla yaptığınız mücadeleler size o hayalin en iyi versiyonunu verebilmek için ya da sizin için en iyi olan şeklini size verebilmek için, sizin için en uygunu neyse onu size verebilmek için. Siz bunu bugün istiyorsunuz ama hayatta her şeyin bir dengesi, hayatta her şeyin bir zamanı ve hayatta her şeyin bir olması gerekeni var. Bazı şeyler olması gereken şekliyle, olması gereken zamanda size gelir. Ne öncesi ne sonrası. Bu yüzden akışta kalıp ona güvenmek de gerekir. Yani siz hayaliniz için çabalamak tabii ki zorundasınız fakat neden olmuyor diye isyan etmeyin. Akışa bırakın. Siz elinizden gelen çabayı verin. Emin olun içinizde de hiçbir kötülük yoksa, yani dilek dilerken bile diyorum ya, başkalarına zarar vermeden dilek dilemek lazım. İçimizden geçen en saf ve en temiz duygularla istediğimiz zaman, vazgeçmediğimiz zaman ve onun için gösterebileceğimiz en temiz çabayı gösterdikten sonra, karşılıksız ve en temiz çabayı gösterdikten sonra, yani hayal gerçekleşse de gerçekleşmese de siz o çabayı gösterdiğinizde onun size gelmemesi mümkün değil. Öyle bir enerji oluşuyor ki, öyle bir şey yaratıyorsunuz ki aslında. Yani müthiş bir şey bu. Ve bu yüzden inanıyorum ki tamamen saf niyetlerle o dilekleriniz, tamamen o saf, temiz, içten duygularla kurduğunuz hayallerin gerçekleşmemesi için önünüzde hiçbir engel yok. Belki tam olarak sizin istediğiniz versiyonuyla gerçekleşmeyebilir. Emin olun ki bu da sizin hayrınızadır. O yolla giderken edindiğiniz deneyimler daha güzel şeylere hazırlıyordur sizi. Buna kalpten inanın. Diğer konumda ilahi adaletin dedim ya tecelli ettiği günlerde hayatımızda bir sürü kötü insanla karşılaşabiliriz.
İnsanlar bizi üzebilir, kırabilir, bize kötülük yapabilir. Biz o kötü insanların kötülüklerini, onları değiştiremeyiz. Ama biz onlara verebileceğimiz tepkileri değiştirebiliriz. Kesinlikle şu hayatta inanmadığım bir şey var. Ben bedduaya inanmıyorum. Çünkü bedduanın size kötülük yapan birine bile bazen beddua etmemeniz gerektiğine inanıyorum hatta. Çünkü bedduanın o karşımda bana zarar vermeye çalışan kişiye bir etkisi olacağına inanmıyorum ama benim kalbimi kirlettiği kesin. Benim kalbimi, ruhumu kirleten hiçbir şeyin de bana bir faydası olmayacaktır. Bunun için ben genelde bu olayı ilahi adalete bırakırım bir şey yaşadığımda ve bana en güzel halleriyle karşılığını verir. <laughs> Kimseye aslında cezasını verir o tarafın falan demek istemiyorum. Çünkü şöyle, aslında bunlar bir ceza değil. O taraf için de bir ders. Ama tabii ki bazı insanlar, yaş olgunluk belirtisi değildir. Hangi yaşa gelirse gelsin bazı insanlar olgunlaşmamıştır. Yaşını başına almıştır ama olgunlaşmamıştır. Bu hayattan bir ders çıkartmamıştır. Doğru yoldan hiç yürümemiştir. Şimdi siz bu insanları doğru yola uğraşsanız da belki ilham da olsanız bazı insanlar yanlışlardan beslenir. Siz kendinizden sorumlusunuz. Kendi içinizden, kalbinizden, düşüncelerinizden sorumlusunuz. Siz içinizi böyle kötü insanlar için kirletmeyin. Bırakın ilahi adalet en büyük cezayı verir. Bizler cezayı verebilecek kişiler değiliz. Bizler intikam alacak kişiler değiliz. İntikam gibi duygularla lütfen kalbinizi kirletmeyin. Sizler temizsiniz aslında. Kirli olan onlar ve bu kirli insanlar için ayırdığınız bir dakika bu düşünceniz, hani onlardan işte intikam almak için kuracağınız bir dakikalık bir düşünce sizin değerli zamanınızdan çalmaktan başka bir şey değil. Sizin moralinizi bozmaktan başka bir şey değil. Enerjinizi çalmaktan başka bir şey değil. Bırakın hayata. Emin olun ki en güzel <laughs> şeyleri göreceksiniz. Size kötülük yapan birileri varsa eğer ya da sizi üzen, kötülük olmasına da gerek yok. Sizinle ilgili kötü düşünen, ağzından sizinle ilgili bir kötü kelime çıkan birileri varsa unutmayın ki bu hayatta herkes aklından geçen, kalbinden geçen, dilinden çıkanla sınanır. Sınanmak hepimiz için geçerli. Çünkü kimseyi, öğrendiğim şeylerden bir tanesi, yargılamamalıyız. Yargıladığımız her şey döner bizi bulur. Biri için aklınızdan kalbinizden geçen en küçük kötü düşünce misliyle size dönecektir. En küçük iyi düşünce de yine misliyle size ödül olarak gelecektir. Bu yüzden kalbinizi ferah, içinizi temiz tutun. Hayal kurarken bile diyorum ki size, dilek dilerken bile kimseye zarar vermeyecek bir dilek dilemeye çalışın. Çünkü Her şey bir akışta devam ediyor ve içimizden geçen her şey bize dönüyor. Siz gerçekten güzelliklerin dönmesini mi istersiniz yoksa karanlıkların mı? Hangisi sizi daha mutlu eder hayatınızda? Şimdi geçmişe baktığımda çok üzüldüğüm günler olmuş, çok kırıldığım günler olmuş. Hepsinin bir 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 aslında cezasını çektiğini görmüşüm. Şunu söylemek bile beni rahatsız ediyor, ceza demek bile. O insanlar için o ceza olarak algılanıyor. Aslında ceza değil, bir ders çıkartmaları gerekiyor ama anlamayacaklarını biliyoruz tabii ki. Bunları kabul ediyoruz. İnsanları değiştiremeyiz. Değiştiremeyeceğimiz şeyler için boşa çabalamıyoruz. Biz kendi tepkilerimizi düşünüyoruz ve kendi tepkilerimizi yönlendirmeye çalışıyoruz. Bu insanlar da böyle kabullendiğinizde, değiştiremeyeceğiniz şeyler olduğunu bildiğinizde tepkileriniz daha sakin, kararlarınızı da daha sakin veriyorsunuz ve daha doğru kararlar, daha doğru tepkiler veriyorsunuz. Sakinlik her zaman bir silahtır, unutmayın. Bu yüzden hayallerinizi kurarken mutlaka ne istediğinizi bilin ve ne istediğinizi net bir şekilde, bence dilek dilemenin en güzel yanı bu. Sınırsızsınız ve istediğiniz şeyi tam olarak bence dilemelisiniz. Tam olarak ayrıntılarıyla istediğiniz gibi dilemelisiniz. Temiz niyetle yaptığınız her şeyin karşılığı güzeldir. Temiz niyetle kurduğunuz her hayal, temiz niyetle istediğiniz her dilek size en güzel versiyonuyla gelecektir. Ve bu hayatın dengesinde kötü insanlar kötülüklerinin karşılığını ilahi adaletten bulacaktır. Kendi kalbinizi kirletmenize gerek yok. Tam olarak şunu yaşadığım bir haftadayım ve içim kıpır kıpır. Hayallerim gerçekleştiği için içim kıpır kıpır. Açıkçası ilahi adalet gerçekleştiği için tabii ki bir içimde ne denir, böyle bir ateş sönüyor ama hiçbirimiz %100 böyle günahsız ve sürekli iyilik yapan, hiçbir kötülük yapmayan insanlar değiliz. Biz insanız, biz hatalarımızla varız. Hepimizin de içinden bazen bize haksızlık yapan insanlarla ilgili kötü düşünceler geçer. Aslında bence şöyle, önemli olan sürekli iyilik yapmak ve hiç aklından kötülük düşünmemek değil, iyi olabilme çabasını gösterebilmek. Temiz kalabilme çabasını gösterebilmek, kalbimizi terbiye etmeyi, ruhumuzu terbiye etmeyi, bunun için çabalamayı öğrenebilmek. Ben bunu deniyorum. %100 içimden benim hiç kötülük geçmiyor diyebilecek bir insan ben tanımıyorum. Herkesin geçiyor. Bunları fark edip de hayır ben bu değilim, kalbimi temiz tutmam gerekiyor demek bence çok müthiş bir irade ve çabadır.
İradelerinizin umarım ki karşılığını alırsınız. Hayalleriniz sizin hayal ettiğinizin 1000 katı iyi versiyonuyla ve sizin ruhunuza iyi gelecek versiyonuyla sizi bulsun umarım. Ve ilahi adaleti sizler de gördüğünüz günler geçirin. Bu hayattaki denge hiçbir zaman şaşmıyor. Siz de dengede ve akışta kalın. Hayatın akışına kendinizi bıraktığınızda ve ona karşı bir savaş açmadığınızda her şeyin nasıl yerli yerine oturduğunu göreceksiniz. Ve bu aşırı bir huzur ve güven veriyor. Kendinizi bir hayata emanet ediyorsunuz, yani siz akışa emanet ediyorsunuz ve o size en güzel şeyleri sunuyor. Hayalleriniz gerçek olduğunda en önemlisi bunun kıymetini bilip şükretmeyi lütfen unutmayın. Ben şu an benim hayatımda olan her şey için çok teşekkür ediyorum, çok şükrediyorum. Umarım beni böyle mutlu eden hisler, kalbinden kötülük geçmeyen her insanın yaşayacağı hisler olur. 1000 katını yaşarsınız umarım. Tüm güzellikler sizinle olsun. Sevgiler, kendinize iyi bakın ve hayallerinize giden yolda çıkan engellerin hiçbir zaman sizi durdurmasına izin vermeyin. Görüşürüz.